Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar, Fenerbahçe haberleriyle yine karşınızdayız. Transfer haberlerine geçmeden önce Fenerbahçe bugün Kocaelispor'la Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu kompleksinde karşılaşacak. Saat 21.30'da başlayacak olan mücadeleyi hakem Mehmet Türkmen yönetecek. Mourinho, Benfica maçında ortaya konan mücadeleden çok memnun olduğunu oyuncularına iletti. Çarşamba akşamı oynanan mücadeleden sonra bir gün takıma izin veren Portekizli teknik adam bu maça oyuncularını fiziki yükleme yapmadan hazırladı. Taktik antrenmanlarla geçen 3 günde Fenerbahçe'nin bu akşamki 11'i şöyle şekillendi. Kalede İrfan Can Eğribayat oynayacak. Üçlü bir savunma hattıyla maça çıkacağız ki bu sene çok nadir dörtlü savunma ile oynayacaktır Mourinho. Mert, Skriniar ve Yusuf defans hattında yer alacak. Solda Archie Brown, sağda Nelson Semedo, orta sahada ise Fred ve Amrabat ikilisine görev verecek. İleride ise İrfan Can, Jhon Duran ve El Nesri forma giyecek. Szymański'yi bu maçta dinlendirmeyi planlayan Portekizli teknik adam bir yandan da deplasmanda oynayacağımız Benfica maçını da düşünüyor. Edson Alvarez transferini de kulübün resmi X hesabı açıkladı. Bu oyuncuyu Premier Lig'den takip eden arkadaşlarımız ön libero mevkiinde savaşan ve hırçın bir futbolcu olarak tanımlıyorlar. Fenerbahçe takımında boy ortalaması da bu sene çok yüksek olacak. 1.87 boyundaki oyuncunun kafa toplarında da etkili olduğu belirtiliyor. Bu oyuncunun Mourinho transferi olduğunu söyleyebiliriz. Bir telefonla kendisini isteyen Dortmund, Ajax gibi takımları da reddettiğini biliyoruz. Mourinho, Djiku'nun gidişine de onay verdi. Oyuncuya Fransa Ligi'nden talipler var. Lille oyuncu tarafıyla görüşse de maaş konusunda anlaşamadılar. Türkiye Süper Ligi maalesef yüksek maaş veren bir lig haline dönüştüğü için oyuncular da kontratlarının sonuna kadar oynamasalar da kalmak istiyorlar. Livakovic'te ise durum tam tersi. Livakovic gitmek istiyor. Duygusal da bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Türkiye'de geçen sene oynanan Trabzonspor maçından sonra oyuncu ülkeden ayrılmaya karar verdi. Maaş beklentisi Fenerbahçe'de aldığı 2 milyon euronun altında olsa da Fenerbahçe bu oyuncudan en az 7-8 milyon euro bandında bir gelir bekliyor. Ancak bu rakamlara çıkan bir kulüp daha olmadı. Kerem Aktürkoğlu transferinde ise rakamlarda başkanlar seviyesinde anlaşıldı. 22,5 milyon euro ve 2,5 milyon euro bonus olmak üzere 25 milyon euroluk bir paket var. Fenerbahçe bu paraları 4 taksitle ödemeyi teklif etti. Benfica tarafı ise 2 taksitten fazlayı kabul etmeyeceğini transfer kurmaylarına iletti. Yılan hikayesine dönen bu transferde Başkan Ali Koç, Rui Costa ile birebir yaptığı görüşmede Kerem'in de Fenerbahçe'de oynama isteğinden bahsetti. Ben bu transferin Benfica maçından sonraki sonuca göre gerçekleşeceğini biliyorum. Kerem haftaya Fenerbahçe forması giyecektir diye düşünüyorum.
Ancak bugün transfer gündemine bomba gibi bir düşen haber herkesi şoke etti. Kerem Aktürkoğlu transferini günlerdir Fenerbahçe'nin oyalama taktiğiyle beklettiği ve bu durumun da Benfica tarafının sinir uçlarıyla oynamaya başladığını biliyoruz. Buradaki amacın Manchester United'ın Brezilyalı yıldızı Antony için olduğu İngiltere basınında iddia edildi. Hatta Fenerbahçe'nin Antony için 45 milyon euro bonservis teklif ettiği ve Manchester takımının da bu teklifi kabul ettiği yazılmaya başlandı. Eğer Fenerbahçe Antony ile anlaşırsa İngiliz basınına göre Antony Kerem yerine Fenerbahçe forması giyebilir. Birkaç cümle de Barış Alper Yılmaz hakkında etmek istiyorum. Barış şu an Türk oyuncular arasında parlayan bir değer ve biz bu değeri sırf Galatasaray'dan ayrılmak istiyor diye kirletmemeliyiz. Galatasaraylı hesaplar şu an Kerem'e yaptıkları gibi Barış Alper'e de karalama kampanyası uyguluyorlar. Barış'ın paragöz bir futbolcu olduğunu sürekli haber yapıyorlar. Bu transferde konuşulan rakamlar 10-15 milyon euro bandında. Türkiye'nin büyük şirketlerinden birinin sahibi değilseniz yılda 15 milyon euroyu 20'li yaşlardaki herkes kabul edecektir. O yüzden Galatasaray Kulübü bu konuyu en ince detayına kadar incelemelidir. Fenerbahçe haberlerinden anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.